Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Televizyon Mobile'ye devam edeceğiz. Ama ben birazcık geliştim. Bekliyoruz. Siz sıkılmayın diye geçeceğim. Evet arkadaşlar, geldi. Alalım paramızı. Evet arkadaşlar, burası yanık gözüküyor. Hadi arkadaşlar. Çünkü ben buraya uzun şey arıyordum. Koyun arıyordum yatak yapmak için. Ama bulamadım. Ve hayır lan. Yanlış. Ve kardeşim şey yapmıştır. Evet, çok kötü olmuş lan burası. Burası nasıl olmuş? Ne oldu ya? Kötü bloğum var mı? Varmış. Şuradan şöyle şunu kapatalım diyecektim. Olmadı. O zaman çakılı kapatalım. Nereden başlıyoruz? Şuradan dikkatli dikkatli. Bunu kapat. Tamam. Arkadaşlar, evimi tamamladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Koyun avlamaya devam edeceğiz yani. Koyun bulmak lazım. Lan. Gel gel gel.
Sağ ol, bugün değil. Evet arkadaşlar, Barışçıl'dan kolay veya normal moda almıştım. Ama bu şeyde almamın sebebi şuydu. Almamın sebebi şu aslında. Daha çok oyun çıkıyor. Ve kaçmam lazım. En nefret ettiğim şey ya iskelet. Kaç kaç kaç. Şöyle hemen kalkanımızı çekelim. Çok zombi çıkıyor ya. Maalesef arkadaşlar borçlu olcu. Ben zor almışım. Bir bakacağım arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım. Açık kalsın o. Evimi bulamam yoksa. Dur şöyle şey yapalım. Alalım şöyle şey yapalım. Ev. Ev. Heh. Buna ev. Kapat. Şey bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Allah'ım çaldı. Çok korktum. Bir anda yani. Bir anda çalınca. Ama burada da şey daha varmış. Bence olmaz ya. Biz evimize döne, evime döneyim ben. Yarın sabah olunca tekrar zor alırım ve koyun ararım. Ne yanıyor be? Ne yaktın bizi? <laughs> Lan ama ben akşamı nasıl geçireceğim o zaman? Benim gerçekten yapmam lazımdı. Ya bu iş. Bekle, param var. Ben ben şey alayım ya, yatak. Başka seçeneğim kalmadı. Buna tıklama lan. Dur lan. Aklıma fikir geldi. Yün var mı yün? Bir, bir tane var. Ben eğim istemiyorum. Aha. Burada da şey varmış. Biraz hile gibi gelmiş olacak da yani satın alıyoruz arkadaşlar. Lan. Bedava yemek. Ha, selam. Ben Adal. Bugün sizlerle birlikte tavuk ölmesin. Ay tavuk ölmez dedim yanlışlıkla. Teliflenebilirim. Neyse arkadaşlar, şimdi ilerleyelim. Selam, ben Adal. Bugün sizlerle birlikte tavuk öldüreceğiz.
Düt düt. Tahtam yapalım. Yatak da yapalım. Ve evet, artık arkadaşlar yatağımız var.
Yves Rocher'den yeni Dermobotanik Serum ailesi.
Yatağım için geniş bir yer yapmam lazım.
Benim serumum mu?
Işıltı veren antioksidan C vitamini.
Yani arkadaşlar ben de bahsedeyim birazcık. Bahsetmeye gerek kalmadı. Yatağımı nereye koysam geniş olması lazım. Geniş olmazsa yatacak yer böyle ya işte yeterli yalan yoktur diyor. O yüzden maalesef bugünlük burayı kırıyorum. Yarın yükselteceğim. Hı, burada sorunlardan bu. Her sabah burada uyanacağız. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, galiba evim yanmış. Tamam, böyle böyle. Peki. Buralarda da demir var mıydı? Bakalım. Yok, demir kalmamış. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Yani güzel bir video oldu aslında. Ee, şu orman yangını saymazsak çok güzel bir video da. Arkadaşlar bakın. Ta şuradan başladı. Ya şuradan başladı. Ay. Buradan başladı. Ve şuraya kadar geldi. Yuh yani ya. Bu nasıl orman yangını? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Kalın. Sağlıcakla kalın. Ah, bir de şunu unuttum. Bana abone olmayı unutmayın. Ben küçük bir kanalım. Bu büyümem için gerekli bir olay. Yani size bir rica etsem. Bunu yapar mısınız yani? Çok lazım çünkü de abone olup like atmanız.
Like atınca çünkü insanların önüne çıkıyorum. Ve büyüyorum yani. Tamam mı? Atacak mısınız? Tamam. Attınız mı? Tamam, attıysanız bay bay. Attıysanız bay bay. Yanlış çektim, o yüzden tekrar dedim arkadaşlar. Bay bay.